Burada ne oluyor böyle?
Aman tanrım. Gel çabuk buradan gidelim. Ben de seninle geleceğim.
Ne oldu abla? Herkes neden telaşlı böyle, ne oldu?
Adamlar geldi. Bu halde burada bekleyemeyiz. Gitmemiz gerekiyor. Hadi çabuk gidelim.
O kız nereye kayboldu? Ya başı derde girdiyse?
Kızın kendisi dert zaten. Somu abi diyordu ki o kız sizin zannettiğiniz kadar masum değil aslında. İşi gücü sürekli sürekli yaramazlık yapmak aslında.
O masum. Kötü bir çocuk değil. O halde onu gidip tek başıma aramam gerekecek. Burada değilse de polise kaybolduğunu haber vermem gerekiyor.
Som, Batuk. Siz de gidin yengenizi arayın. Bulmadan dönmeyin sakın.
Size söyledim efendim. Baktım buraya, odasında değil.
Yakalandın Bondita. Cezanı çekeceksin artık.
Efendim, orada mısınız? Lütfen sizi çimdiklememe izin verin.
Yüzünü biraz yaklaştır da sana burada olup olmadığımı göstereyim. Biri bana burada ne olduğunu anlatacak mı acaba?
Çocukları azarlamak iyi bir şey midir? Sadece soruyorum size. İstersen beni azarlayabilirsin. Sen istersen...
Ben seni neden?
Neden azarlayayım ki? Spor yapıyordun değil mi? Egzersiz yapmak iyi bir şeydir. Ve sağlığa faydalıdır.
Ne dedin sen az önce? Ne? Bu kelimeyi bilmiyorum.
Odayı doğru düzgün aramamışsın, sonra bir de gelip bana kız odada değil diyorsun. Bihari, sen ne kadar umursamaz bir adam oldun.
Efendim, odanın altını üstüne getirdim. Kesinlikle bu odada değildi, bakmıştım.
Yani birdenbire ortaya çıktı, öyle mi? Demek birdenbire uçuverdi.
Peki insanlar uçabilir mi? Yoksa sen uçmayı biliyor musun?
Yani küçük bir çocuğun pencereden girdiğini ima ediyorsun bana, öyle mi?
Yoksa kocam bu durumu öğrendi mi?
Bihari. Sen de bir koku almıyor musun?
Eğer kocam kokuyu aldıysa birazdan gece altımı ıslattığımı da anlayacak demektir.
Efendim.
Burnun mu tıkalı senin? Sakın ha bana anlayamayacağımı sandığını söyle. Bihari. Şu saçına sürdüğün tuhaf yağlar kokuyor, öyle değil mi? Sana daha kaç kez onları sürmeni istemediğimi söyleyeceğim. Git hemen saçlarını yıka.
Ama efendim, hardal ya.
Beni duymadın mı?
Ayrıca onun kahvaltısını hazırla ve misafir odasını ona hazırla. Benim odamı da temizlet. Hızlı bir şekilde.
Eğer odamı temizlemeye kalkarlarsa yatağın ıslak olduğunu görüp sırrımı anlayacaklar. Buna izin veremem.
Ben çalışma odasındayım.
Hayır. Bu odadan gitmek istemiyorum ben. Hem zaten ben misafir değilim ki.
Değilsin ama...
O zaman neden bu odada kalamıyorum? Eşyalarımın olduğu odada kalmak istiyorum. Lütfen burada kalayım. Benim burada kalmam lazım.
Tamam, burada kalabilirsin. İstediğin kadar kalabilirsin.
Siz nerede kalacaksınız efendim?
Ben de bundan sonra çalışma odasında kalırım. Yatağımı oraya götür.
Sampurna abla haklıydı. Bu yatağı hemen ortadan kaldırmam gerekiyor. Yoksa bulacaklar.
Kızı bulabildin mi sen?
Bu kadar bağırmana gerek yoktu amca. Bihari düzgün arayamamış. Kız benim odamdaymış.
Ne? Sen evimizin bütün namını hiçe sayarken biraz bile utanmadın mı? İkiniz nasıl aynı odada kalabilirsiniz? Söylesene bana. Bir karı kocanın düğünlerinden önce aynı odada kalması...
Biz karı koca değiliz. Acaba bunu kaç kez tekrar etmem gerekecek? Konu kızın benim odamda kalmasıysa odada sadece o kalacak. Ben çalışma odasına taşınacağım.
Bihari!
Efendim! Ah, ah, efendim, ah, yerin altına gireyim ki. Ah, bana kızmayasınız efendim.
Kim Bihari?
Efendim!
Ne?
Ah, lütfen bana inanın efendim. Kıza, ona bakmak için odaya girdim ama o odada yoktu. Sonra Bay Anirudh'la içeriye girdiğimizde birden ortaya çıktı. Ha, bu işte bir iş olduğunu düşünüyorum ben. İnanın size doğru söylüyorum. Lütfen efendim bana inanın.
Ben size hep doğruyu, hep doğruyu söyledim. Duydum ki köyde herkes bu konuyu konuşuyormuş efendim. Herkes.
Neyi?
Kara büyü efendim.
Bu yatağı bir an önce kurutmam gerekiyor. Annem olsa öyle yapardı. Böylece koku da kaybolmuş olur. Ama bu şey çok ağır görünüyor. Bunu tek başıma taşıyamam ki ben. Durmadan başımı derde sokup duruyorum. Ne yapmam gerekiyor peki? Başım gerçekten de dertte. Ne kadar güzel bir koku bu böyle. Sanki bahçedeki bütün çiçekleri bu şişeye doldurmuşlar gibi. Harika kokuyor. Ama adı ne bunun peki? Bahçe mi? Aa, hayır. Fısır fısır ses çıkıyor. Demek adı da onun gibi bir şey olmalı. Evet, haklıymışım. Şimdi odada hiç koku kalmadı. Harika kokuyor. Harika sihirli bir şişe buldum kendime. Böylece kimse yatağı ıslattığımı anlayamayacak. Bunun sayesinde bu işten kurtulmuş olacağım.
Amca amca, dün kız mango şeklindeki bibloları yemeye çalışıyordu.
O çok fakir bir aileden geliyor. Yiyecek yemekleri bile yokmuş. Taştan yapılmış mangoları bile yemeye çalışırlardı.
Ama tadının kile benzemesinden anlamış olması gerekirdi. Yine de onları yedi. Hatta bitirdikten sonra bunlar ne kadar da lezzetliymiş dedi. Hatta evde daha fazla olup olmadığını sordu.
Yapay mangolardan mı bahsediyorsun Batuk? Neden? Ne olmuş? Bu bibloların kızın midesinden nasıl çıkıp benim elime geldiklerini mi merak ediyorsun?
Dikkat et Batuk. Ne cüretle o kızdan şikayet edersin? O artık bu evin efendilerinden. Şimdi beni dinliyor musunuz? Ona hizmet etmeniz gerektiğini unutmayacaksınız. O bu evin efendilerinden. Anlaşıldı mı? Kapıları, pencereleri kapatmanıza gerek yok. Gerçekler saklanamaz. Bir gün o veya bu şekilde ortaya çıkacaklardır. O kızı bu eve getirerek hayatının en büyük hatasını yaptığını biliyorsun. Bunun cezasını her an çekmelisin Anirudh.
Sakin ol. Dün gece kendisini kanıtlaması için ona şans vermişti. Fakat o şansını kaybetti. Ama Anirudh sonunda o kızı eşi olarak kabul ettiğine göre... Ben de bu yüzden evlilik töreni için kızın akrabalarına davet gönderdim. Ne yapıyorsun sen? Eşyalarıma benim iznim olmadan nasıl dokunabilirsin?
İşte böyle.
Anladım. Sen benimle dalga geçiyorsun.
O zaman neden soruyorsun?
Triloçan Roy Chaudhry istemez. Emreder. Dikkatle beni dinle. Tören eşyalarına ellerimi yıkamadan dokunamazsın sen. Banyo yaptın mı?
Bu sabah çok erken kalktım. Kalkınca da banyomu yaptım. Erken kalkmak zorundaydım yoksa herkes gece yatağı ıslattığımı...
Ne? Ne demek o? Ne yatağı? Herkesten önce kalkıp yıkanmanın sebebi ne? Söylesene.
Yatak. Yani bu kadar saat duş almadan ve dua etmeden yatıp uyumam mümkün değildi. Bunların hepsi benim alışkanlıklarım. O yüzden bırakamam onları.
Bu çok iyi. Tanrı'ya şükürler olsun. Elleri boş geldi ama en azından inancı sağlanmış.
Evet, annem bana her şeyi öğretti. Ancak kocam yemek yedikten sonra yemek yiyebileceğimi söyledi. Eve girmeden önce tören gerçekleştirilmesi gerektiğini de söyledi. Kocama saygı duymam gerektiğini ve Büyüklerimi dinlemem gerektiğini söyledi bana annem. Annem çok iyi bir insandır. Ben de çok iyiyim. Ama yengem öyle değildi. Sürekli gittiğim evde sorun çıkaracağımı söyleyip duruyordu. Ama bakın hiç sorun çıkarttım mı ben? Yanlış bir şey yaptım mı size? Yengem inanılmaz biri. Öyle değil mi? <laughs>
<laughs> Neden her şeye gülmeye başlıyorsun? Her olayda dişlerini mi göstereceksin?
Dişlerimi göstermek mi? Çok komik bir lafmış. Ben de komik şeyleri severim. Her azarlandığımda dişlerimi göstermeyi de gerçekten çok severim. Dişlerim çok güzel olduğu için...
Kes sesini. Sen sadece köyden gelmiş küçük bir kızsın. Adın artık Bondita değil. Bundan sonra Bondita Roy Chaudhry. Chaudhry ailesinin ilk gelinisin sen. İlk gelin olarak da yapman gereken çok sorumluluk var, tamam mı? Bugün yaptığın gibi sabahları hayır duası etmelisin. Ve bu ailenin onuruna mutlaka saygı duymalısın. Hiçbir bahane duymak istemiyorum. Hadi git başla.
Ha, Triloçan yine iş başında. Som.
Evet baba.
Hadi git Sodamini nasıl bir bak bakalım. Onun için endişeleniyorum.
Tamam.
Bugün ikram olarak kaju ve fıstık var. Eğer buradan ayrılırsam hepsini yer.
Hey! Yıkanmadan töreni gerçekleştiremezsin. Büyüğümüzün söylediği şeyleri duymadın mı yoksa?
Batuk, şu anda seni annenin yanına mı yollamam gerekiyor benim? Baksana güneş çoktan doğdu. Ama sen hala yıkanmadın, öyle değil mi? Git hemen yıkan. Yoksa yemek de yiyemeyeceksin.
Bu söylediğin şey bir tekerleme mi yoksa? Öyle mi? Yemek yemek istiyorsan çabuk banyo yap. <laughs>
Hadi Bondita.
Bu onların en önemli günleri. Yeni çiftin yapması gereken çok gelenek var, değil mi?
Öğlen oldu. Anirudh hala ortada yok. Sanırım büyükanne haklıydı. Hiç gelmeyecek. Onun artık bir karısı var. Ben hiç kimseyim.
Sodamini, bak seni görmeye kim gelmiş tatlım.
Son geldi. Biliyor musun, dün geceden beri hiçbir şey yemedi. Böyle davranmaya devam ederse düşüp bayılacak. Babası da burada değil. O burada olsaydı zorla yemek yedirirdi. Anirudh'la ne zaman kavga etse onu ikna eden hep sen olurdun. Hadi şimdi de ikna et.
Yenge, seni her zaman yengem olarak gördüm. Senden başka kimseye de asla yenge demeyeceğim.
Nasıl görünüyor? Çok güzel değil mi?
Kim?
Anirudh'un karısı. Neden konuşmuyorsun? Söylesene. Benden daha mı güzel yoksa?
Anirudh abi seni böyle görünce üzülmeyecek mi?
O neyi doğru yaptı ki?
Sana yemek gönderiyorum. Yemelisin.
Bekle Som. Bana cevap veremiyorsan da benim için bir şey yapabilirsin.
Evet, söyle.
Anirudh abine vermeni istediğim bir hediye var. Bunu ona verir misin? Lütfen beni reddetme.
Merhaba baba. Senin babam olacağını nereden bildiğimi anlatayım ister misin? Anlatayım mı sana bunu? Çünkü ben nasıl anneme benziyorsam, kocam da işte tıpkı sana benziyor. Ama doğru bildiysem ödülümü isterim. Kabul mü? Doğruysa ödülümü alayım hemen.
Sanırım gelinimizi ailenin kalanıyla da tanıştırmamız lazım.
Yazdığın mektuplar, verdiğin hediyeler, seni hatırlatan her şey. Hepsini sana geri vermemi söyledi. Neden kötü hissediyorsun? O yalnız kaldı. Ama sen ömrünü geçireceğin kişiyi seçtin bile zaten.
Yüzümde evlenen birinin mutluluğunu görüyor musun? Kalbimin içinde kopan fırtınaları hissediyor musun? Kimse benim acımı anlamayacak mı? Şimdi beni yalnız bırak hemen.
Neden yaptın bunu abi? Ne sen ne Sodamini yenge mutlu değilsiniz. Evde de kimse mutlu değil. Bunu neden yaptın? Söylesene bana abi.
Bu Batuk. Kocanın en küçük kardeşi.
Ayaklarıma dokunman lazım.
Sen dokunmalısın. Öyle gerekiyor.
Hayır, sen ayağıma dokunacaksın.
Nedenmiş o?
Çünkü ben senden daha uzunum, tamam mı? Hadi sene bücür. Ayağıma dokun çabuk. Duamı istemiyor musun yoksa?
Dur! Ne yapıyorsun? Aklını mı kaybettin? Bu Somnat. Kocanın ikinci kardeşi. Bu ailede senin yerin onun üzerinde. Onun ayağına dokunursan o günah işlemiş olur.
Ama o kocamdan daha küçük.
Ve benden hem uzun hem de daha büyük, öyle değil mi?
Bir kadının evdeki konumunu kocasının konumu belirler. Bunu sana annen öğretmedi mi? Anirudh bu ailenin en büyük oğlu. Bu da seni ailenin en büyük gelini yapıyor. Som senden büyük olsa da senin konumun onunkinin üzerinde.
O zaman onların eğilip benden dua alması gerekmiyor mu?
Hayır. Neden onun ayağına dokunacakmışım? Onu yengem olarak bile görmüyorum.
Eğer bana yenge demek istemiyorsan o zaman beni ismimle çağırabilirsin. Aynı Sampurna ablanın yaptığı gibi. Somnat abi. Anirudh sanırım evin içinde kayboldu. Lütfen onu bulur musun? Onun duasını almazsam günah işlemiş olmaz mıyım yani?
Neden doğruyu söylemiyorsun? Evin içinde kaybolacaksın değil mi? Hayatında bu kadar büyük bir ev gördün mü?
Batuk. Kızım, Anirudh çalışma odasında. Git de onun da duasını iste.
Bunlar çocukken oynadığım oyuncaklardı. Kıyameti koparttığın için bunları sana vermiştim Sodamin. Bu da en sevdiğim tişörtümün düğmesi. O düğme. Bu da Londra'ya okumaya giderken cebimden düşürdüğüm mendil. Mini, bunu saklamışsın ve bana söylememişsin. Bunu yüzüne koyduğunda beni hissettiğini biliyorum. Mini, bütün bu eşyalarımı koruyup bunca yıl hatıra olarak sakladığına inanamıyorum. Birbirimizin mektuplarını sadece okuduk mu? Hayır. Onları hep kalbimizin üstünde taşıdık. Sanki birbirimizin ellerini tutar gibi tuttuk onları. Birbirimizi bu mektuplar sayesinde hissettik. Bu mektuplar senin gibi kokuyor Mini. Mini, bu eşyaları bana geri göndererek aramıza mesafe mi koymak istiyorsun?
Ama bunu asla yapamayacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü sen hep benim kalbimde olacaksın ve seni oradan asla çıkarmayacağım. Asla çıkarmayacağım, asla. Sen benim kalbimin tek sahibisin. Bunu bil ve sakın unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.